Herkese web tasarımcıdan merhaba. Bugün telefon üzerinden YouTube'a nasıl üye oluruz, yani nasıl hesap açarız ve kanalı nasıl oluştururuz bakacağız. Kanal oluşturmak ne demek? YouTube'a video yükleyebilmek için kanal oluşturmak, yani bir kanal açmamız. Öncelikle telefonumdan YouTube uygulamasına giriyorum. Girdikten sonra sağ üstte böyle bir şey çıkacak, yani oturum aç diye bir yazı çıkacak. Oturum aç yazısına tıklayacaksınız. Ben şu an başka bir hesapla size göstereceğim için hesap ekle diyorum. Orada sağ tarafta dediğim gibi oturum aç seçeneği çıkacak. Açayım. Giriş sağlayayım. Önce girişimi sağladım. Dediğim gibi ilk YouTube uygulamasını açtığınız zaman burada oturum aç yazısı olacak. Siz ona tıklayın. Şimdi buradan kanal açmak istiyorum. Kanalınız diyor. Bakın kanalınız. Ona tıkladığım zaman işte buradan profil fotoğrafı seçebilirim. İsim diyor. Ne olacak? Ya başka bir şey yazabilirsiniz. Kanal oluşturuyorum. Bakın kanal oluşturuldu. Bundan sonra video yüklemesi yapabiliyorum. Videolarımı koyabilirim. Videolarımı isterseniz gizli, isterseniz herkese açık bir şekilde yayınlayabilirim. Zaten o videomuzda mevcut. Telefon üzerinden nasıl video yüklenir? O videoyu izlerseniz daha fazla bilgi alırsınız. Bu bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha detaylı bilgiler almak istiyorsanız bu telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Ya da yorum kısmına yorumunuzu bırakırsanız en kısa sürede cevap vereceğiz. Görüşmek üzere.